Bu dersimizde Allah'ın varlığıyla ilgili iki delili mütalaa edeceğiz. Üstadımız şöyle diyor: Herbir şey bir Kadîr-i Ezelînin vücubu vücuduna iki cihetle şehadet eder. Biri tâkatinin binler derece fevkinde vazifeleri görmekteki acz-i mutlak lisanıyla o Kadîrin vücuduna şehadet eder. Şimdi bu delili tahlil edelim. Mesela bir çocuk görseniz, tek eliyle bir uçağı çekiyor. Hemen dersiniz ki bu uçağı çeken bu çocuk olamaz. Çünkü uçağı çekmek için gereken kuvvet bu çocukta yok. O halde benim göremediğim başka bir kuvvet olmalı. Bu çocuk sadece o kuvvetin bir perdesidir. Bize bu muhakemeyi yaptıran şey sebep ile netice arasındaki dengesizliktir. Misaldeki çocuk sebeptir, uçağı çekmesi de neticedir. Sebebin gayet zayıf ve aciz olması, neticenin meydana gelebilmesi içinse büyük bir kuvvete ihtiyaç duyulması, o sebebi faillik makamından kovup başka bir failin varlığını ispat eder. Bizler bu kuvvet sahibini bizzat görmesek de varlığından şüphe etmeyiz. Çünkü icraatı göz önündedir. Acaba şu alemde bundan daha acayip işler olmuyor mu? Küçücük tohumlardan dağ gibi ağaçlar çıkıyor. Ağaçların dallarına en leziz meyveler takılıyor. Simsiyah toprak adeta bir kazan oluyor. İçinde her türlü sebze pişiyor. İnsanın bütün hayat macerası hardal tanesi kadar küçük olan hafızasında kaydediliyor. Bir damla sudan insan yaratılıyor. Neticeleri meydana getiren sebepler gayet aciz ve basit iken onlardan meydana gelen neticeler gayet sanatlı, hikmetli ve kıymetli oluyor. İşte bu hal ispat eder ki bu neticeleri yaratan bu sebepler değildir. Bilakis bu işleri yapan Allahu Teala'dır. Sebeplerse sadece Allah'ın kudretine bir perdedir.
Şimdi ikinci delili okuyalım. İkincisi, her bir şey nizam-ı alemi teşkil eden düsturlara ve muvazene-i mevcudatı idame eden kanunlara tatbiki hareket etmekle o alimi kadire şehadet eder. Allah'ın varlığına en büyük delillerden biri de intizam hakikatidir. Zira şu kainatta sinek kanadından tutun semavatın kandillerine kadar, bir atomdan tutun denizlerin diplerine kadar öyle bir intizam vardır ki intizamı yaratan zatın varlığını güneş gibi ispat eder. Her bir varlık o dengeyi muhafazaya çalışır, intizamı oluşturan kanunlara uygun hareket eder ve bu dengenin devamına hizmet eder. Bir örnekle meseleyi somutlaştıralım. Atmosferde %21 oksijen, %77 azot ve %2 oranında da diğer gazlar bulunur. Eğer oksijen %21 oranında değil de biraz daha fazla olsaydı, ocağı yakmak için kibriti çaktığımızda dünyayı yakabilirdik. Ya da biraz daha az olsaydı boğazımıza bir ip geçirilmiş gibi nefessiz kalırdık. Her bir bitki ve çiçek bu dengeyi sağlayacak şekilde adeta bir hesap uzmanı gibi çalışır. Havadaki karbondioksiti alıp oksijen üretir. Eğer karbondioksit çoğalırsa solunumlarını hızlandırıp daha fazla oksijen üretirler. Eğer oksijen çoğalırsa üretimi yavaşlatırlar. Şimdi sorumuz şu. Kendinden dahi haberi olmayan bu cahil bitkiler havadaki gazın miktarını nasıl ölçüyorlar? Bizler mahlukatın en akıllısıyız. Bunu biz yapamayız. Bir çiçek, bir ağaç kendi başına bunu nasıl yapsın? Hadi yaptı diyelim. Peki karbondioksitten oksijen üreten fabrikayı vücudunda nasıl kurmuş? Hadi kurdu diyelim. İyi de bu işi niçin yapıyor? Niçin yorulup zahmet çekiyor? Şu dünyada 3-5 gün yaşayacak, keyfini sürse ya. Demek onu bir başkası istihdam ediyor. O bu işleri kendi yapmıyor ve yapamaz. Buna ne gücü ne de ilmi yeter.
İşte bu misal gibi bütün varlıklar bu alemdeki intizama ve dengeye uygun hareket etmekte ve nizamı muhafazaya çalışmaktadırlar. İşte bu hal ispat eder ki perde arkasında bir zat var ve bütün bu faaliyetler onun fiilidir. Amenna ve saddakna.